Abi.
Bir Korps'a sorabilir miyiz neden klanına atmış, neyimizi görmüş yani.
Hı.
Arkadaşlar bir şeyinizi görmedim. Uzun süre çevrim dışı gördüğüm herkesi çıkart. Bak çevrim dışı oynayabilirsiniz.
Sadece bir kişi değil.
O yüzden çevrim içi olun. Bir kişi sana özel değil kral. At bir daha istek alayım geri. Baktım ki üç dört gün çevrim dışı direkt çıkartıyor.
Sonra Araplar alıyor.
Hayır çünkü çok istek var hani herkes istek atıyor ya. Doluyor o yüzden.
Yarın bir gün partner klan turnuvası olduğunda ben o zaman göreceğim eşeğin şeyini.
Aylak adam hemen sinirlenme kral, neyimizi görmüş.
<clears throat>
Bizim ne haddimize bir şeyinizi görmek.
Şimdi ben nerede kalmıştım ha? Korps'u takı töreninde, tamam mı? Bak boynuna böyle bir dolayacağım ki yüzünü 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 bir Allah'ın kulu göremeyecek.
<laughs> Neyi ya?
Horse. Bak böyle ı ı ı ı olacak.
Evet.
Bak teknede biniyorlar. Teknede bir tane vurdu mu?
Takıdan dolayı mı abi?
Ah lan, son anda bastı. Tekne geliyor.
Abi bizim bir önleri oynamamız lazım.
Peki abi.
Evet abi gelsene abi.
Hadi be.
Çipet gördünüz mü abi burada hiç?
Geliyorum.
Onur A F K mısın? Onur A F K. Burada var. Ahmet Çipi.
Onur boynuna dolacağını öğrendi ya. Hiç iyi değil. Benim üzerimde ne var lan? <clears throat> Abi nade olmaz.
Geldim beyler.
Flash atsam olur.
Abi oynasanız da gelin işte öne doğru.
Çıkalım tepeye. Beyler direkt tepeye alalım bence.
Ev, full evlere çekecek.
Aynen.
Full evlere çekecek ya. Evlerden bir ev bir yere kafa atabilirsek güzel olur.
Tekin abi.
He abi.
Bak çıkalım direkt koşalım ha. Görmüyor evler. Beklemezler bu arada koşmamız.
Şu an koşuyorum ben abi. Direkt koşuyorum şu an. En öndeyim.
Tamam hadi go.
En kötü olur şuraya alalım.
Banknotlar T L mi döviz cinsinden mi?
En kötü. Şöyle.
Yani boğmak için yüzlük banknot halinde yaparsam kesin boğarım diye düşünüyorum ama iki yüzlük de olabilir.
Bizde baht yok baht. Vedat abi.
Bakacağız.
Oğlum Kors evlenme oğlum, manyak mısın sen Kors? Ne evleniyorsun? Salak mısın? Cemile.
Abi.
Ben sana bir abi Kors biz şey iki bin yirmi dörtte evlenecek.
Bakacağım.
Net diyorum bak buraya yazıyorum.
iki bin yirmi dörtteyiz abi zaten.
Ee, araba çeksem mi aşağı doğru bize?
iki bin yirmi dörde girmedik oğlum daha.
Solda bir şey attılar.
Şu monitörü biraz daha yaklaştırsam şöyle ne olur.
Elinizde D M R'lar olsun da. Biri sıkarsa tak.
Markım önümdeki boş gibi.
Abi direkt vallahi koşuyorum.
Koşuyorum koşuyorum ya direkt. Onun ilk önceliğimiz sol olsun. Solu çekip sola koşabilirsek sola koşalım direkt.
Gel abi bak.
Sol turunculara kendim. Kim sıktı? Ya of.
Kimse.
Ses bakını ya.
Sıktı lan biri, S L R sıktı.
Aha şu an biri mermi geldi.
Bak bak. Bak bak. Abi çatıların kapısı açık. Çatıda adam var. Markım çatıda adam var.
Evet.
Görmüyorum görmüyorum.
Karşıda, yolun karşısında.
Ben gördüm abi.
Ama turuncu iki katlılar girelim.
A
Gel gel gel.
Yolun karşısında var.
Önümde önümde koş.
Tamam ağacı kavradım, ağacı kavradım. Yapraktan bak.
Öbür eve geçti. Üst kata çıkıyor.
abi ses vermeyin. Yılan kalın. Ne kalıp oynayacağız.
Bunları hiç kendimizi belli etmesek.
Ne, ne kalıp oynayacağız abi. Önümüze koşabilir çocuk.
Tam arkamda adam.
Tamam ses kes. Abi yolun karşısını boş ver.
Gir hemen gir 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 içeri.
Vedat abi önümüzde adam var.
Çatıda çocuk turuncu. Ya lan kapıyı niye kapat? Adam halen daha dörtte.
Adam bize doğru bakıyor. Bize doğru bakıyor.
Gösterme gösterme gösterme.
Göstermiyorum, evin arkasındayım ben.
Oturdum be.
Adam görmüş olabilir Onur bizi.
O zaman vurucu tim hazır mısın?
Abi yaptım
Bakmıyor şu an. Adam görmüş herhalde. Çatının kapısını kapatmış, çıkardım.
Aa,
Açtı çatının kapısını açtı. Geri açtı dur.
gördüm. Ya şuna bir anda bir anda mı lan?
Hangi adamdan bahsediyorsunuz siz ya?
Ne yapsak?
Dört
Yolun karşısı
Burada burada abi bak burada.
abi dört dört.
mı?
Burada. Ç bizi görmemiş görmemiş. Çatıda çatıda görmemiş.
Tamam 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 iyiyiz iyiyiz.
Sabit durunca da aklayacağım.
Tamam.
Sağda da var. Sağdaki çatıda abi.
Ne yaptın ya?
Abi monitör sorun ya.
Sağdaki
Çocuk şurada köşede sıkıştı bu arada.
sağda var. Sağ. Beyler turuncu da var. Arkamdan çık, arkamdan çık.
Evet abi yanındayım.
Abi ön, ön eve oynamamız lazım serisinde.
Evet abi at.
Glass'ta, Glass'ın çatısında.
Lan!
Glass'ta, Glass'ta. Çekin abi gel bizimkilere. Üst katta. Gitti çocuk. Can basıyor.
Kalmanız lazım. Rezdeyim.
Çatı tarafı molotoflu abi.
O moli.
Dışarıda. Nak. Üstünde. Gel benimle, arkama gel.
Flashlıyorum, flashlıyorum. Bekle bekle flash atmadım.
Arkama gel. Arkama gel. Atma atma atma.
Atmadım, atmadım, atmadım. Ki odada çocuk.
Burada burada sağ. Aşağı atladı S L. Bravo. Karşı kal.
Kalk kanka.
Karşıyı nakladım. İkisi de Glass'ta.
Lan okey.
Body'li.
Çatıda karşı iki kişi.
Cam basıyorum, cam basıyorum, cam basıyorum.
Nerede Onur?
Abi Glass'ta
Üst katta.
Çatıdaydı çocuk.
ikisi. Bir üstte bir ikinci.
Biri şurada.
Oğlum yukarıya çekti.
Ben bir cam basayım mı?
Circle yukarıya çekti.
Ben diyecektim bu arada yukarıya circle'latacak dedi demedim ama onu.
Ananı avradım.
Tekneleri öyle yanaştırırken söyleyecektim biliyor musun?
Nak alalım hemen. Nerede lan göster.
Abi sağ turuncuda, sağ turuncuda biri, sağ turuncuda.
Görmüyorum. Gördüm.
Gördüğüm anda nak bu arada.
Şu kapıyı kırabiliyor musunuz? Sağ turuncu kapısını kırabiliyor musunuz?
Hemen kırayım bekle.
Tamam. Tamam bir gördüm. En sağ evinde. Badeli.
Allah kahretsin ya.
Alt katta mı şey büyük bina?
Sağ.
Evet info yok.
Bilmiyorum, ben sağdakine bakıyorum. Sağ iki katlıya bakıyorum.
Çocuk dışarı çıkmış. Nasıl değil o ya?
Bu evin arkasında mı?
Gösterme. A koş. Sola koş.
En arkada.
Adam Markım kulübenin arkasına geçti. Markım kulübenin. H S Badil Markım kulübenin arkasında. İkisi de Markım kulübenin arkasında Onur, ikisi de ikisi de. İkisi de kulübenin arkasında.
Tam B Z var, B Z var attım.
Flash atıyorum, flash atıyorum. Nak. Aynı yerde. Öldü.
Nice.
Nasıl öldü lan?
B Z.
Az önce U S kimdeydi abi? U S kimdeydi? Alması lazım U S'i.
Bendeydi.
Redole.
Hmm.
Döndüm alıyorum. Boostum varmış.
Boxlar.
Beyler. Gelecek misiniz? Polis çağırayım mı?
Oğlum hadi ya. Geliyoruz abi de bu circle ne be?
Oho.
Allah abi av, algı bıraktım geldim.
Hadi abi.
Size mi sıkıyorlar? Size sıkmıyorlar değil mi abi?
Hayır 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 hayır. yirmi beş tane bandajım var.
Nereye alayım Tekin?
Abi köprünü köprüyü al. Köprüyü köprü köprü. Direkt köprünün şurasını al abi. Abi su, e, evin şurası var ha. Evin şurası var.
Araba.
Şurada araba.
Köprü altı çalıştı. Tekin köprü altı var.
Tamam abi oynayın ona göre.
Bana gelecek.
Evin orada fight var abi sağda.
Ay yukarıda lan ayağına çıktı da. İlerliyorum sıkacak özürlü.
Solda devam ediyor lan Kors.
Nasıl abi?
Önümde devam ediyor. Önümde. Bana gel. Fuck. Köprüde lan sağda.
Lan üstünde mi köprünün?
Şey önümdeki şeyin arkasında. Hayır hayır hayır. Kamyonun arkasında.
Mark at mark.
Abi hemen önümde lan. Turuncu.
Sahip de dolu ha bu arada.
Kamyonun sağ.
Helalsin ya abi.
Nesin abi?
Nako.
Art tekne.
Tekne var.
İki itti lan tek. Tekneye tek geliyor.
Ahmet, Ahmet sağ oynayacak. Ahmet sağ evler oynayacak abi.
Oh shit motherfucker.
Tamam abi. Geldim senin yanındayım. Karşıya çöktü ana.
Nakım geldi mi benim?
Çekeceğim şimdi.
Abi tepede adam var. Tepede adam var.
Adam teknenin orada, teknenin orada, sahilde teknenin orada.
Markımda adam var. Markımda adam var markımda.
Bak adam teknenin sahilde. Beyler.
Ha şeyde lan köprü nak var. Vurdum bir tane yerde.
Şunun arkasına. Tekneye binecek.
Ne binemez ya.
Bindi.
Beyler ilerlememiz lazım.
İtledim çocuğu, itledim, itledim, itledim.
Tekneye binemiyor.
Beyler ilerleyin. Alo. Öleceksiniz. Tekrarlıyorum, öleceksiniz.
İlerleriz ya.
Ne abi?
Phase dört ilerlemeniz lazım.
O tepe dolu.
Ön tutuyor bizi.
Bomba kim abi?
Bizde ben değilim.
Bizi.
Tekne patladı, öldü onlar, tamam.
Ahmet sağlık koşu çocuk.
Nerede abi Mark? Tamam wipe'lar abi, wipe'lar onlar.
Ha şeyde lan adam. Nak.
Neresi olur?
Şey mantar nak mantar. İlerleyin beyler.
Koy, geleyim arkandayım Onur.
Man sıkıştı. Öldü çektim ki.
Sağ taraf öldü zaten.
Evet evet oraya wipe.
Acele etmeyin Onur. Vedat abi.
Arkadan bombayı kim attı ben onu anlamadım.
Acele etmeyin abi. Bu arada bize bir aşağıdan bir yerden bomba attılar ha.
Evet, evet.
Sağ üst sıkıyor bana. Gözü kule.
Arkamızda kimse de yok. Da tepe sıkıyor aşağı in.
Ahmet bu tarafa in, Ahmet bu tarafa in, Ahmet bu tarafa in.
İniyorum iniyorum, no problem. Sola çık.
Tam markımda abim adam.
Sola.
Göstermiyor. Gösterse vuracağım.
Arkam gelmiş Ahmet.
Ananın. Tövbe tövbe.
Onur arkamı kessenize.
Bakacağım bakacağım şimdi.
İki.
İtli.
Helal.
Ya tepe vuruyor beni ya. Las kaldı abi.
Dur smoke'ta kal, smoke'ta kal. Ananı satayım.
Tekin abi sen rezlesen.
Ben rezleyeceğim, sen Onur yüksel.
Nakı var abi.
Geldi çocuk geliyor.
Geldi geldi bir saniye gel.
Öylesine tarıyorum.
Onur burada burada gitti, Onur gitti.
Öldü.
Onur tut, Onur tut.
Ya. Neredesin lan? Tut.
Spot'u.
Tuttum tut.
Lan beni bitirdi çocuk ya.
Ahmet, <laughs> Ahmet geçmiş olsun kardeşim.
Çocuk solumdan yürümüş, ben sağdan gittim ya.
Vallahi orada patlayacağım ya.
Gözcü kulesi çıktı.
Tekin abi sol smoklar.
Adam solda da bizim Vedat'ı mantar almamız lazım Onur.
Koş koş.
Öldü.
Mantar sol altı mantara koşsa. Bedel.
Mantara giden öldü.
Vedat abi. Vedat abi ev çıkacak, ev çıkarma mantar almamız lazım.
Şuraya bakıyorum ya.
Helalsin be abi.
Beyler helal lan sana.
Allah.
Ev, ev nak.
Gel mantarı alalım.
Mantara yakın var. Mantarın üstüne falan çıkmaya
Tam mantar. Arka.
Onur Busta, Onur Bustayım, Onur Bustayım.
çalışmayın, tamam mı? Arkanda bir şey yok.
Araba geliyor.
Gözü kulesi çıkıyor, motor geldi. Reze geldi arkadaş. Yaklaştım ben. Gözü kulesi var halen.
Lan gör.
Allah'tan kolu yok. Kayada. Solu yükselecek beyler. Solu gitsen.
Vurmam lazım şunu ya. Ya ben nak olacağım ya o gidecek.
Abi sol üstümüz gelecek. Gelin şu arabaya abi.
Smoke, smoke açtı.
Arabaya gelin, arabaya gelin, arabaya gelin.
Arabadayım.
Onur gelin gelin.
Nereden vurdu? Rez alıyorum Medoli'yi.
Onur geldi arabanın orada. Gözcü kulesi arabasının.
Oo, Onur. Kal git ya.
Yok abi yok. Arabaya binsen evet abi ben.
Arabaya bindim.
Hayır. Bin.
Solunuzdan geliyor bir de sağınızdan.
Arabadayım.
Gel abi bas canını burada.
Kaskım yok zaten de.
Sol evler dolu abi, dikkat edin.
Bir dakika bir dakika.
Biliyorum biliyorum. Sol
Hadi hoş geldin.
Var mı yardım?
çıkmak zorunda. Şu Şerro'yu bir görsem var. Göster. Ha gördüm. H S'li H S'li H S'li.
Onur size koşan birine. Size koşan birine.
Tamam M K'lı H S'li.
Önümde.
Ve tabi gel ben.
Tamam değil.
Onur iki nak oldu.
M K'lı koşuyor.
Üstüm.
M K'lı koşuyor. Sola koşuyor. Apa.
İki, iki nak var. İki nak var. İki nak var.
Z attım can bas.
Nerede Onur bak.
Abi şeyde işte yani. Z'deyim nasıl atayım?
Ha, gördüm.
Tek
Benim şundan kask almam lazım.
Bak.
Helal helal.
Helal bak.
Yok mu oğlum kaskınız?
Oynama beni, oynarım
Gel usta gel gel gel.
Tamam.
seni.
Ver M K'yı ver.
Şu ön tepeye koşacağım. Oyun bitiyor zaten.
Oyun şu an bitti zaten Onur.
Elinde M K var Tekin abi.
Hadi bak.
M K artı Groza var.
altmış bir Laskopa.
Oo.
Binada flashlar patlıyor.
Çaylak bulursan.
Önümde adam. H S
Hop.
öldü.
Onur sağında bir yerde adam var.
O, o sağındakini vur.
Yo sağında sağında daha sağında.
Tamam abi, o sizde, ben sol eve bak. H S yedi de nasıl düşmüyor?
Üç kaskı vardı galiba.
Sol evlerden sıkıyor abi.
Fark eder mi Ahmet? Bir tane Big White var.
Benim niye smoke'um yok?
Bir de onun sağındaki tek katlı var.
Onur da olma.
Aşağı atladı Onur.
Olmam.
Evin solundan solundan geliyor sana.
Onur abi en soldan koşuyor biri.
Hani lan?
Oğlum sen kimsin ya? İş misiniz?
Ya aşağıda çocuk.
Sipariş misiniz?
Onlar öne koşacak.
Tekin bana smoke atabiliyor mu? Tekin ben şuradan bir kaçayım.
Soldan koşmaz. Gelmiş lan, close close. Solum close. Hit yedim şimdi, bana bak.
Tekin bana bir smoke atsana, ben çıkayım şuradan.
Abi dur abi dur.
Onur üç iki hit attım, iki hit attım önüne.
Mikrofonu kapalıymış.
Ve tabi smoke'um smoke'um yok abi.
Bas bas canına bas. Sağ üstte doğru gitti. Onur abi sağ üst, Onur abi sağ üst. Evet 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 evet.
Oğlum üstümden biri sıktı. Ses bug'ı mı bu da?
Ses bak olabilir abi.
Tekin smoke at, smoke at. Bana şuradan çıkayım.
Smoke'um yok abi, yok yok.
Adam öne doğru oynuyor.
Bek atsana Vedat abi biraz.
Nak.
Çok iyisin. Onur adam nerede?
Önümde bir yerde.
Oğlum ayak sesi gelip duruyor.
Üstümde. Sağ üstüm.
Göremiyorum. Vedat abi rahatlatmak için sağ üstüne oynuyorum ben. Onur.
Sağ üstümde çocuk.
Koşuyorum ben de.
Mark atabiliyor mu Kors?
Abi tam şurada.
Hemen üstü abi, hemen üstü.
Tam şurada.
Aynen öyle abi.
Öbürü de sağdan bakıyor.
Nak alacağım.
Bu yılan da.
Nak. Nak iki, nak iki.
Adam orada Tekin.
Wipe, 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 wipe.
Sağ kaldı Vedat abi. Sağ kaldı sağ. Last kaldı sağ.
Nak. Aa nasıl değil lan?
Birini at.
Helal. Önünde son.
Bırak.
Helal be abi.
Bu kadar.
Oh.
Abi maç çok iyiydi. Elinize kolunuza sağlık.
Harbiden ha. Evet abi üç katını alabilirsek hani.
İki katı. İki katı.
Ama bu maç üç katını hak etti bence bak.
Hı. Ahmet zaten almış.
Evet sıkıntı.
Ya sadece ben mi abi? Ya chat ne bileyim.
Bence de chat ne bileyim yani.
Aa ben bir hesap değiştirip hemen geliyorum. Onur abi Tamsu abinin hesabı.